Atılay Bey, New York'tayız. Dünyanın finans merkezi, eğlence merkezi, iş merkezi. New York sizin için ne ifade ediyor? New York deyince neler düşünüyorsunuz? Sanırım buraya da gelip gidiyorsunuz sık sık.
Çok çok geliyorum. Neydi? Yılda herhalde bir dört beş kere geliyorum New York'a. Dediğim gibi paranın merkezi, dünyanın merkezi gibi bir yer. Ve bizim için önemi şöyle önemi var. Curaçao'da otel açtık. Dört tane otelimiz var şimdi Curaçao'da.
Evet.
Bu dört oteli müşterileri New York'tan çekmek istiyoruz. Ve şu an gelen müşterilerimizin yüzde on altısı New York'tan geliyor.
Bu da, sanırım bir, bir iki yıl önce böyle değildi değil mi?
Onun için burada tabii bizim önemli.
Biraz artmış sanırım.
Değil. Yüzde bir bile değil yani. Bir de.
Evet, da ağırlıklı olarak hep Hollanda'dan geliyorlardı. Şimdi biraz daha sanırım portföy genişledi.
Tabii. Evet, New York'un geçmişi de biraz Hollanda, Hollanda'dan kalma bir geçmişi var. New York'un eski ismi New Amsterdam.
Evet.
Burada da beş yüz elli bin Hollandalı yaşıyor. Yani beş yüz elli bin Hollandalı çok. Yani şeyde, ne diyeyim, Amsterdam'dan sonra ikinci büyük şehir diye düşünebilirsiniz.
Peki New York'ta ve Amerika içinde planlarınız var mı? Daha fazla kişiye ulaşmak için siz sanırım Latin Amerikalıları daha çok hedefliyorsunuz. New York'ta bir konuşlanma veya Amerika içinde bir yapı kurma planınız var mı?
Yapı kurma gibi bir şey vardı planımız ama onu biraz on hold aldık. Sebebi de New York'lar bizim oteli çok beğendi ve çok yani New York'lu müşterimiz var. Ki.
Yani bu word of mouth dediğimiz İngilizcesiyle size yeterli şekilde o penetrasyonu sağlıyor.
Heh, evet, bravo. Heh. Da, daha fazla olmasını istiyoruz ama hani Hollandalıları biraz azaltmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şeyden. Yani Hollandalı gelsin de New York'taki Hollandalı gelsin. Hollanda'daki Hollandalı gelmesin. Hollanda'daki Hollandalılar şey, e, para harcamayı sevmiyorlar.
Belki sizin e, Türkiye'ye gönderdiğiniz ucuz <laughs> tatil müşterileri falan biraz onun etkisi olabilir mi? Türkiye'de hani biraz daha bütçeye ve şeye all inclusive'ler vesairelere alışıklar.
Tabii.
Belki de biraz onun etkisi olabilir mi?
Ya şimdi e, eskiden öyleydi tabii. Yalnız Türkiye şu an Avrupa'nın en pahalı yeri oldu.
Doğru, bir de o var. O da değişik bir yeni bir denklem değil mi?
E, tabii. J P şey oldu yani. beş yıl önce tatil ortalaması yedi yüz yedi yüz elli euro iken şu an bin iki yüz bin üç yüz eurolara çıktı Türkiye'de adam başı.
Rekabet gücü tabii Türkiye için kötü bir durumda o zaman. Gelecek için ne görüyorsunuz siz Türkiye açısından? Seyahat bu sektöre baktığınızda bu pahalılık sanırım sürdürülebilir bir rekabet ortamı değil. Bu zinciri nasıl kırabilir Türkiye?
Ya şimdi şöyle, e, Yunanistan'da, İspanya'da yeterli yatak yok. Başka gidecek yeri de yok herkesin. Onun için Türkiye'yi seçiyorlar.
Yunan, Yunanistan hep dolu. Şeyde İspanya'da herkes turiste karşı bir hava almışlar yani. Mallorca ve Tenerife'de geçen şey vardı, grevler vardı turist gelmesin diye. Yani bırak yeni otel açmayı, adamlar şu anki turist sayısını azaltmak istiyorlar. Türkiye'de gelirse gelsin ama fiyatımız da bu diyor tabii ki. Şimdi tatile gitmek isteyen mecburen Yunanistan dolu olduğu için, İspanya'da da böyle bir anti turizm bir ayaklama var.
Evet.
Ondan dolayı Türkiye'nin şansı var Avrupa'dan yani. Yani alışacak herkes, pahalı turizme alışacak. Başka şansımız yok.
Evet.
Hani ucuz turizm kalmadı yani.
Ben genel olarak biraz daha ilham verici bir hikayeniz var. En başından başlayıp sizinle biraz yolculuğunuzu insanlara paylaşmak istiyorum. Çünkü ilham verici hakikaten. Dün akşam da N A F'in, Netherlands American Derneği'nin çok güzel bir gecesi vardı. Corendon olarak siz de ana sponsor oldunuz. Orada da çok vurgulanan bir şey vardı. Hani birçok Hollandalı'nın da hikayesi American Dream gibi sizinki. Biraz Hollanda'da yaşadığınız American Dream gibi göçmen olarak gidip e, aileniz sanırım altmışlarda gidiyor. Sonra siz başlıyorsunuz. Ben sizi de biraz tanımak için Afyon doğumlusunuz sanırım.
Afyon Emirdağ.
Biraz ilkokul, ortaokul, lise böyle Atılay nasıl bir çocuktu, tembel miydi, çalışkan mıydı?
Ha.
Biraz sizi anlamak için soruyorum. Hemen böyle kısaca özetlemek isteseniz, çalışkan mıydınız, konsantre miydiniz? O, o eğitim hayatında ilk, ilk orta lisede nasıl bir Atılay vardı?
Ha. Ben Hollanda'da okudum tabii. Türkiye'de okul falan görmediğim için.
Hı hı.
Türkçeyi de sokakta öğrendim. Bizim orada şeyde Hollanda'nın Haarlem şehrinde, yani New York Harlem değil, Hollanda Haarlem. Yani şeyde, evet tabii.
Evet, değişik yazıyorsunuz değil mi?
İki A'na yazıyoruz.
iki üç iki ayda.
Büyümem orada oldu. O yıllara bakarsanız Türkçeyi sokakta herkes Emirdağ'dan geldiği için ben de Emirdağ şivesini aldım yani.
Hı hı. <laughs>
Bir gün Türk okuluna gitmişliğim yoktur. Neydi, belli bir zamandan sonra e-mail falan yazmak zorunda kaldığımızda böyle kelimelerin böyle uzun olması falan böyle şaşırtıyordu beni. Evet, şimdi mesela tabii nasılsınız dediğin zaman Hollanda'da beş tane kelime yapıyor.
Zorlanıyordunuz. <laughs>
Ha, yani bir cümle oluyor. Türkiye'de bir kelime oluyor.
Evet, bir yandan da güzel bir yürüyüş yapıyoruz.
Evet.
Bryant Park'ta, şehrin göbeğindeki en bilinen parklardan biri olan Bryant Park'ta oturup sohbetimize devam edeceğiz.
Tabii. Anaokulu, ilkokulu hepsini Haarlem şehrinde yaşadım. Teknik kökenliyim. İlk mesleğim şeydi, uçak kokpit teknisyeniydim Fokker'da. Fokker tabii şu an öyle bir şirket kalmadı. Ondan sonra orada bir neydi, böyle bir renovasyona gidildi. Renovasyonda beni işten attılar. Atınca dedim ki ben bu saatten sonra bir daha patrona çalışmak istemiyorum.
<laughs> İlk işinizden atıldınız yani.
Hani şeydi. Eh, evet.
Kaç yaşındasınız o zaman?
Vardım ya seksen dokuzdan bahsediyorum yani. Ne yapar?
seksen sekiz, yirmi bir.
yirmi bir.
Evet.
Dedim ki bir daha patrona çalışmayacağım. Ne olursa olsun benim işim olsun. Ondan sonra amcam dedi benim döner dükkanı var. Almak ister misin dedi. Ben alırım amca, kaç para dedim. yirmi beş bin gülden dedi. Benim de yirmi beş bin param yok tabii ki. Ne yaptım?
<laughs>
beş bin gülden hesabımda param vardı. Hanıma gittim. Biraz yalvardım, yakardım. Altınları vardı. Dedim ki bunu bankaya koyalım.
Düğünden falan mı?
Düğünden evet.
<laughs>
Dedim ki ya şu altınları ver. Hani şeyde bankaya koyalım, kredi alayım yani karşılığında. Neyse onu altınları aldık. dokuz bin gülden de kredi aldım. Neyse, on dört bin gülden verdim amcama. Ee, on bir bin lira borcum kaldı. Amca dedim ben bu borcumu altı ayda ödeyeceğim sana dedim.
Çalışıp ödeyeceğim.
Neyse biz başladık tabii. altı ayda amcamın borcunu ödedim on bir bin güldeni. Hanımın en tehlikeli olan o bölüm altını düşünebiliyor musun ödeyemediğimi?
<laughs>
Onu ödedim. Sonra işte böyle hayatımıza başladık yani şeyde dönercilik hayatından.
Ne kadar devam etti o?
E, dört sene. iki bin dokuz yüz doksandan doksan dört yılına kadar.
dört sene.
Tabii bu gece şeydi, genç yirmi iki yaşındaydım. Yani yirmi altı yaşıma kadar dönercilik yaptım. İnsan tabii istiyor ki cuma, cumartesi günü ben de gideyim bir restoranda yemek yiyeyim falan ama bizim işler herkesin gezmeye gittiği zaman bizim işlerin yoğun olduğu işlerdi.
Evet.
Tüm gezmeye gitme şansım yoktu. Dedim ki ben bir gündüz işi bulayım. Ne yapayım, ne yapmam lazım falan derken seyahat ajantalığına başlayayım dedim. Yani büyüklerimiz zaman dedik ya herkes de seyahat ajantalığını kapatıyor. Sen niye seyahat ajantalığına başlıyorsun? Der ki ya dedim ben başlamak istiyorum. Yani gün için olur bir şekilde. Neyse. O zaman da bayağı bir para kazanmıştım dönercilikten. iki yüz bin günden param vardı hesapta. Parayı bir senede bitirdim. Seyahat ajantalığında. Batırdım yani parayı. Zarar ettik yani bundan şeyde. Ertesi sene dedim ki ya bu seyahat ajantalığı iyi de ben yanlış iş yapıyorum. Çünkü bilet satıyordum. Abi bilmezsin.
Bilet derken uçak biletleri mi satıyorsunuz?
Uçak bileti.
Aha.
Tabii şimdi şöyle bir durum var orada. Uçak biletleri sattığımda bizim Emirdağlılar şeydir, pazarlıkçıdır. Şimdi iki bin gülden bilet varken adam bunu pazarlıktan bin sekiz yüze, bin yedi yüze kadar falan düşürüyordu. Zaten benim marjım o kadardı. Yani şeyde iki yüz gülden marjım varken şey yapmaz, ödemiyor, parayı ödemiyorlar. Yani diyor ki şeyde, neyse dedik ki biz bu Türklerden para kazanamayacağız. Ben Türkiye'yi Türklere değil de Hollandalılara satmam lazım dedim. Şimdi Hollandalılara sattığım zaman sonradan gördüm Hollandalılar hani bırak indirim yapmayı bile administration cost de yirmi gülden on beş gülden neydi o zaman? Onu da ödüyorlar adama yani iki bin artı on beş ödüyorlar. Bizim Türklere iki bin dediğin zaman bin sekiz yüz bile alamıyordu yani. Ertesi sene müşteri portföyünü biraz değiştirdim. Hollandalılar yaptım da Türkiye için. Ve bir de kayak sporuna başlayınca Türkiye'de. Biz o iki yüz bin gülleri geri kazandık abi. Zarar doksan dörtte başladım.
Kaç yılı bu şimdi?
doksan dörtte parayı kaybettim.
doksan.
doksan beşte geri kazandık yani paramızı. Hollandalılar sayesinde. Onlara Türkiye'ye satmaktan dolayı. Derken tur operatörlüğü işine başladık. iki bin yılında dedik ki bu tur operatörlük daha iyi. Daha büyük bir iş. Türkiye'ye tur operatörü, Türkiye Specialist diye.
Türkiye'ye tur operatörü başladık iki bin yılında, adı Corendon diye. İşlerimiz iyi gitmeye başladı. Sonra bizim rakipler iki bin dört yılından bahsediyor.
İyi gitmeye başladı dediğiniz noktada Atılay Bey, kaç kişi gönderiyorsunuz mesela senelik Türkiye'ye?
Yani biz iki yüz bini geçmiştik o zaman.
iki yüz bini geçti.
Tabii şeyden bahsediyorum. iki bin üç iki bin dört yıllarında iki yüz iki yüz elli bin.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ofiste olsa olsa otuz otuz beş kişi falan yani şekilde. Tabii çok efficiency oldu. Bizim zamanımızda rakiplerimiz hantal olduğundan dolayı biz internete çok yatırım yaptık. Herkes diyor ya internette kim alır falan diye. Ha biz açtığımızda hep her şey satışlarımız internete gelsin diye uğraşıyorduk. Çünkü akşam beşte altıda herkes dükkanı kapalı, internet açık oluyor tabii akşamleyin. Ve bizim ondan dolayı çok efficient bir şirketimiz oldu. Başlangıçtan itibaren.
Bir farklılık yaratmış oldunuz çünkü.
Tabii. Bizim rakipler bize karşı rekabet edemedikleri için bir tür başka şekilde önümüzü kesmeye çalıştılar. Mesela uçak şirketleri bize iki bin beş yılı için koltuk vermediler. Orada baskı verdiler şey diye, buna koltuk verirseniz e, biz sizden çalışmayız gibi. E, dedik o zaman ne yapalım? Ortağım Yıldıray Karaer, işte havacılık kökenli. Dedi ki o zaman gidelim bir uçak şirketi kuralım kendimiz dedi. E, hadi git kur. Neyse, Türkiye'ye gitti, Antalya.
Peki onun sermayesi var mıydı?
Antalya'da
Siz daha yeni açıyorsunuz, yeni büyüyorsunuz. Yani bir hava şirketi kuralım demek de bayağı bir e, iddialı bir durum değil mi?
şöyle biz tur operatörü olunca uçak şirketlerimiz önden çok paralar ödüyorduk. Başkasının uçak şirketine para ödeyeceğimize şimdi kendi uçak şirketimize para ödemek zorunda kaldık. Ha.
Yani zaten belli bir parayı bağlıyordunuz.
Bizden aldığı cash, evet.
Hı hı.
Bizden aldığı o cashlerle şey uçak şirketi o öz sermaye gibi yapıp öyle başlangıç yaptık. Yani biz uçak şirketi çalışmak istediğimiz zaman hani volüm iki yüz elli üç bin yakaladığımızda tabii adamlar bizden milyonlarca ön ödeme almak istiyordu. Biz onu veriyorduk. Şimdi adam batan vardı, batmayan vardı. Yani bayağı bir riskliydi. Kendi şirketimize paramızı yatırdık ve orada o öz sermaye gibi oldu.
Evet.
Başladık. Yani şu an üç tane e, ortağım Yıldıray Havacılık'tan, Corendon Havacılık'tan sorumlu. Şu an kırk tane uçağı var. üç tane lisansı var. Bir Hollanda, bir Malta, bir de Türk lisansımız var.
Oteller hangi ülkelerdeydi? Curaçao'yu biliyorum, Hollanda var.
Otellere sonra başladık. Yani şeyde başladık.
Sonra başladı.
iki bin on üçte başladık otelciliğe. Şey Türkiye'de.
Şimdi acenta doğal olarak gelişti.
Tabii.
Çok kişi göndermeye başladı. Rakipler uçakları engelledi. Uçak konusuna girdiniz.
Bravo.
Herhalde bir noktada da ya otelde girsek aslında bütün denklemi birleştiririz gibi düşündünüz herhalde.
Evet. Ya tabii biraz zorluklarla başka yerine sermayemiz olmadı. Çünkü kazanıp hep yatırım yaptık. Rakiplerimiz hantal olduğundan dolayı hep biz kolay büyüdük yani. Sonra onlar da uyanıklaştı tabii. Beraberleştiler. Mesela biz T U I'den bahsedelim. T U I e, Hollanda'da biz Hollanda büyüğüz T U I'den Hollanda'da. Ama T U I Avrupa bizden yirmi kere büyük. Onlar gittiği zaman otelden bizi atıyorlar otelden dışarıya. Dedik ki bunlar bizi atıyor, gidelim o zaman hani ya sağlam otel partnerleri bulalım ya, ya kendi otellerimizi açalım dedik. Türkiye'de iki tane otel, kendi otelimiz var. Tabii bir sürü partner otelimiz var ama bunun dışında da iki tanesi kendimizin. Burada bin üç yüz odalı toplam. Amsterdam'da bin odamız var. Beş tane otel, bin oda.
Curaçao'da dört otelimiz var. Bu dört otelin de bin yüz elli odası var tam toplamda. Bu şekilde e, yavaş yavaş yani kazanarak, yatırım yaparak. Tabii de biz burada otelciliğe girme sebebimiz de aslında stratejik olarak girmiştik. Sonradan da baktık otelcilikte para daha kolay kazanılıyor. Uçakçılığa bakarak. Dedik bu daha iyiymiş. Yani bunlara biraz uçakçılık yatırımını hafifletelim. Otelciliğe yatırım yapalım dedik yani. Ondan Curaçao'ya yatırım yaptık. Şu an iki yüz milyonu geçti Curaçao'daki yatırımlarımız.
Ben Curaçao'ya gelmiştim, Mangrove Beach Resort'a. Orada dört yüz yataktı galiba ben geldiğimde, tek binaydı, dört yüz odaydı.
Odalı. Evet.
Şimdi ikiye katlandı gibi sanırım, değil mi?
Evet. Yanında bir tane daha açtık.
Yanındaki o bina inşaat da o zaman.
O da The, The Rift diye. Orası da dört yüz oda oldu. İki tane dört yüz odamız var orada. on kilometre ileride e, Yantil bölgesinde iki yüz dört odamız var. yüz elli altı odamızda e, merkezde, city merkezde ufak bir otel aldık. Orada da yüz elli altı odamız var.
Peki Karayipler'de büyüyorsunuz. Orada Curaçao adasında mı büyüme planları var? Başka adalar, bölgeler düşünüyor musunuz?
Var tabii. Başka adalar var. Şu an orada pazarlık içindeyim. Söyleme şansım yok hangi adalar olduğunu. Ama en azından iki tane daha adaya geçeceğiz.
Ya sizin oradaki biraz hareketlendirmeniz adayı da sanırım pozitif etkiledi, değil mi? Yani orada devamlı yatırım yapıyorsunuz, gelişmesine katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii.
Artık sadece Hollandalı değil, global de insan çekiyorsunuz. Adayı da geliştiriyorsunuz bir yandan.
Başladığımızda Curaçao'da işsizlik yüzde kırk falan civarındaydı. Şu an işsizlik diye bir şey yok adada.
Wow.
E, tabii bize de böyle zararı var bu işin. <laughs> Eleman bulmakta zorlanıyoruz. Ama bize Türkiye'den manpower getirmekte izin verdiler. Türkiye'den belirli pozisyonlara böyle aşağı yukarı yetmiş seksen tane Türk kökenli çalışanımız var otelde. O da tabii bizi şey yapıyor, rahatlatıyor. Aş, şef aşçımız aç.
Valla mutfağınız, mutfağınız çok iyiydi. Mutfak elemanları galiba ağırlıklı vardı ben geldiğimde. Bir de bir ada insanının biraz <laughs> yavaş çalışma şeyi var sanırım böyle.
Tabii doğru.
Belki o, onu da kırmış oluyorsunuz biraz yani.
Yani şeydeki mutfaktaki çalışanların yüzde yetmişi Türk. Türkiye'deki tabii disiplin daha fazla. Adadakileri da e, yani böyle bir şey yatırım görmedikleri için yani biraz alışmaları gerekiyordu. Yavaş yavaş alıştılar yani şeyde. Onlar da alışıyorlar.
Bu yolculuğun içinde bir iki tanesinden bahsettiniz. Ama sizin aklınızda kalan, Amerika'da şimdi başarıları paylaşırken hani iyi yapılan şeyleri paylaşmak önemli ama başarısız ve çok öğreten şeyler de oluyor. İnsan belki de doğasında başarısızlıktan daha çok ders çıkarıp öğreniyor. Sizin en büyük böyle paylaşabileceğiniz bir hatanız, size çok şey öğreten ne vardı bu yolculuğun içinde aklınızda kalan?
Çok hatalar yapıyoruz tabii ondan dolayı. Çok paralar kaybediyoruz o konularda. Ama sonuçta öğrenmen lazım tabii yapılan hatalardan. Ya, ya ben yapıyorum ya şirkette çalışan menajerler, müdürler, birileri yapıyor. D N A'mız şey, B iki, B iki C dediğimiz direkt müşteriye hitap etme. Yani bu ara, aracı konu, yani bir acanta üzerinden müşteriye hitap etmekte pek iyi değiliz yani. Bunu nasıl anlatayım size? Mesela Almanya'ya girdik tur operatörü olarak, başarılı olamadık. Orada beş milyon euro zarar ettik. Danimarka'dayız, e, başladık.
Bu sene üçüncü yılımız. Yani üç yıldır zarar ediyoruz şeyde, Danimarka'da. Daha para kazanamadık. Yani her şey de şey değil yani böyle her yaptığımız olmuyor tabii.
Dört dörtlük tabii ki, tabii ki.
Ama bir şekilde öğreneceğiz diyoruz yani. Biz iyi, hızlı öğrenen bir şirket olduğumuz için.
Şimdi B iki C dediniz, hani önemli.
Evet.
Sosyal medyada B iki C'yi çok aslında yardımcı bir şey.
Tabii.
O konuda siz neler yapıyorsunuz? Kendinizi nasıl geliştiriyorsunuz? Yani burada şimdi Amerika'da da çok büyük markalar kişiselleştirmeye çalışıyorlar koskoca markaları, e, influencerlarla vesaireyle.
Evet.
O konuda siz neler yapıyorsunuz?
Sosyal medya tabii awareness için çok önemli. Influencer'lar var. Onlarla böyle bizim kendi çalıştığımız bir grup yirmi yirmi beş tane influencer var. Onlarla çalışıyoruz. B iki C olduğu zaman kendi hani şey elimizde oluyor bunu anlatmak. Bunu sosyal medya kampanyalarına ve şeyleri awareness e, creation yapıyoruz yani.
Hı hı. Sektöründe çok başarılı bir iş adamı olarak dünü, bugünü, yarını seyahatin diye bakarsak gelecekle ilgili neler öngörüyorsunuz?
Evet.
Neler değişiyor? Sizin başladığınız dönemden bugüne gelerek ve önümüzdeki birkaç yılda nelerin farklılaşacağını düşünüyorsunuz seyahat sektöründe?
Çok iyi bir soru sordunuz. Bu Amerika bölgesinden bahsediyorum. Bu tarafında. Bir de Avrupa var. Feeder pazarlardan bahsediyorum. Amerika'da all inclusive'i daha herkes yeni icatmış gibi çıkmış piyasada. Yeni modası var. Şeyde Hollanda'da all inclusive, Avrupa'da all inclusive oturmuş bir sistem. Daha çok şimdi all inclusive'den millet all inclusive yerine başka yani oda kahvaltı ve sade oda olan otellere gitmek istiyorlar.
Şehrin de tam ortasında olduğumuz için tabii ki evet <laughs> enerjiyi de hissediyorsunuz siz de.
Tam daha güzel işte, ne güzel yani şehir içinde olmak. He. Yani şimdi bizim için önemli, bizim stratejimiz var. Bir de tabii doğru strateji ne olur? O tabii ayrı bir şey ama bizim stratejimiz e, otel, uçak şirketi, tur operatörü, bu üçü de ayrıca bir de otel inşaat şirketimiz var yani kendi şeyimiz. Bu dördü bizim için en önemli şeyimiz. Ne? Kendi otelimize kendi müşterimizi göndermek. Hedefimiz o. Hani şey uçak şirketleri e, uçmazsa, mesela bu JetBlue uçmasaydı ben kendim uçak koyacaktım. Curaçao, New York diye.
Evet, biraz e, o konuda sıkışıklık vardı değil mi?
Tabii.
Yani yeterli olmuyordu.
Şu an değil oldu. Şu an bizim için iyi. Bir de New York'tan var bir tane haftada. Haftada sekiz tane uçak var Curaçao'ya, New York'tan. İşte, ama bunlar uçmasaydı JetBlue kendi uçağımı kurdum buraya. Hani şeydeki büyük bir avantajlar oluyor. Yani bizim hedefimiz, yani Corendon'un geleceği otelcilik, tur operatörü ve uçak şirketi, bu, bu üçünün birleşiminde verdiği bir güç var. Bu güçle devam etmek istiyoruz.
Biraz genel bir soru sorayım. Başarı için şimdi burada izleyenlerimize biraz daha ilham vermek istiyoruz. Hem başarıları hem başarısızlıkları paylaşıyoruz. Genel olarak size desem ki başarının genel olarak üç tane anahtarı sizce nedir? Neleri sayabilirsiniz? Hem sizin tecrübeniz hem de genel olarak gördüğünüz, hissettiğiniz.
Başarı, Allah, birinci şey hep güven. Yani birbirine Verilen e, sözler olsun, şey olsun, hani her zaman e, güven vermeniz lazım karşı tarafa. Tabii yeni başlamış birisi için zor bir şey bu, yeni gençler için ama hiçbir zaman çizgini bırakmayacaksın. Neyse senin çizgin, o çizginin içinde duracaksın şeydeki.
Güven. Çok önemli bir kelime.
Güven. Ha, evet, tamam.
Onu aldık, cebimize koyduk.
Evet.
Başka?
İkincisi, ben bir iş yapıyorsan para kazanman lazım. Çünkü yatırım yapamazsın para kazanamazsan. Nerede para kazanılıyor onu çok iyi bilmen lazım. Yani modelin içinde ne zaman e, para kazanacağım, hani şeydeki Amerikalıların iyi bir sözü var. Konuşma yapınca bu konuşmanın value'su ne? Yani değeri neydi falan gibi. Yaptığın işin de bir değeri var mı yok mu? Bu iş, yani iş modelini çok iyi hesap yapmanız lazım ki analiz etmeniz lazım.
Analiz etmek lazım.
Yani. O çok önemli. Yani iş modelinizi başarılı bir şekilde kontrol altında tutamazsanız yani sonuçta e, sonun başlangıcı olur.
Çok iyi analiz, market research ve anlamak sektörü de, de, demiş olalım ikinci için. Bir tane daha rica ediyorum. Üçüncü ne olabilir?
Üçüncüsü de şu var tabii. Başlangıçta herkes ya işte yedi gün çalışırım, yirmi dört, yirmi yedi yirmi dört saat falan çalışırım. Bunlar sağlıklı şeyler değil. Yine çok çalışın, yani şey demiyorum hani çalışmayın diye değil de kontrolü hiçbir zaman kaçırmayacaksın. Ne kadar da kalabalık olsa, ne kadar da stres olsa her zaman sakin bir şekilde helikopter view olarak probleme bakman gerekiyor.
Sizin yapınız ona biraz müsait sanırım. Yani normalde de enerjiniz, sakin bir enerjiniz var.
Evet.
Yoğun iş ortamında eminim o sakinliği korumak işe de yarıyordur.
Yani şey, ne, problem ne kadar da büyük olsa problemi anladıktan sonra her zaman bir çözümü var. Her, her problemin bir çözümü vardır.
Size kişisel olarak dönelim. Atılay Bey'in kendisiyle ilgili değiştirmek isteyip de değiştiremediği, ya buradan hep gol yiyorum dediği ne özelliği var? Var mı öyle bir özellik?
Zor soru tabii bunlar.
<laughs> Evet, ben böyle soruları seviyorum ama daha çok e, derinden tanımış oluyoruz gö- görüştüğümüz kişileri.
Ee, öyle bir şey yok. He. Benim de doğrular, hani kendi iyi taraflarım var ve zayıf taraflarım var. Yani ben hep entrepreneur olduğum için her zaman bir şey kurmayı seven bir insanım. Ama işler iyi yürüdüğü zaman her zaman neydi, canım sıkılır. Hani çok iyi giden bir şey olduğu zaman her şey yaparım. Ne zaman buradan kaçayım, buraya başına bir müdür koyayım, aman ben uğraşmayayım bu işte diye. Yani şimdi Amsterdam otelleri var. Yani toplantılara falan ben gitmiyorum yani orada. Böyle yani herkes işini biliyor. Yani şimdi ben orada ancak yanlış bir şeyler söylüyorum.
Sizin için bir challenge ve bir şey kalmamış gibi mi oluyor?
Ya yok bir de baş, herkesin işini bozuyorum gittiğim zaman yani şeyde. Onun için beni çağırmayın diyorum. Siz yapıyorsunuz yapacağınızı söylüyorum. Anladın mı dedim?
Ee, İngilizce'de Amerikalıların sözü herhalde o.
Ha.
If it, if it ain't broke, don't fix it diye bir laf vardı.
Aynen ha, bravo.
<laughs>
Ha, aynen öyle. Hiç yani gitmek fazla da karıştırmak istemiyorum yani şeyi. Yani bu bunlar burada her zaman zayıf e, yanlarını bilmen lazım, iyi taraflarını bilmeniz lazım. Bir de şeye bakarsanız şirket içinde her zaman efficient miyiz, değil miyiz? Yani rekabetçi miyiz, değil miyiz? Onlara bak. Ben, ben en çok şey oldum hep odur. Ona bakmak.
Yaşınız genç, bunu düşünmek için belki erken ama diyelim ki bir emeklilik partiniz var ve karar verdiniz. Diyorsunuz ki artık ben biraz eli ayağı çekeceğim. Belki bundan sonra çocuklar ilgilenecek vesaire. O emeklilik partisinde sizi çok iyi tanıyan ekibinizdeki insanların sizin hakkınızda neler söylemesini isterdiniz?
Birincisi öyle bir parti ben vermem. Yani öyle bir şey yok.
<laughs>
Çünkü o şey gibi oluyor, böyle ölüm partisi gibi bir şey oluyor.
Değil mi? <laughs> İnsanı yaşlandıracak da bir şey.
Yaşlandık onlar. Benim bir de emekli olma şansım yok. Çünkü emekli olursam ben herhalde altı ay içinde bir kalp krizi falan geçirebilirim yani.
Ya bu gerçek, bu gerçek hakikaten de oluyor yani insanlar işi bırakınca yaşlanır.
Çalışmam lazım. Ne?
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu. New York'un da e, buz mevsiminde böyle oturup rahat rahat konuşabildiğimiz soğuk olmayan bir havası olması da çok güzel.
Ne? Ne, ne güzel ya. Hava, havanın güzelliğine bakın.
on beş Kasım'da şu anda bunu çekiyoruz ve böyle rahat oturmak New York için bir, bir yanda da arkada buz pisti var.
Tabii.
Yani e, buz pistinde kayak yapıyorlar, kayıyorlar.
Evet.
Gayet güzel bir havaydı yani rahat rahat oturduk. Çok teşekkür ediyorum. Peki son bir sorum da şöyle olsun. Gelecekle ilgili sizi heyecanlandıran, kendinize koyduğunuz hedefleriniz, yeni düşünceleriniz var mı? Nelerdir bunlar?
Yeni nesil bakıyorum. Yeni nesil bayağı heyecanlandırıyor beni yani. Herkes şöyle bir şeyler yapmak istiyor. Onlar beni bayağı heyecanlandırıyor yani. Yani şeyde ben yani bırakabilirim bu işi diyorum. Çünkü ben kendim olarak hep kuru bir şeyler yeniden kurmak sevdiğim için onlar yeni nesil hani daha şey okumuş, daha heyecan var. Bugün işte sabah onlarla beraberdim yine. Herkes şey yani heyecanlı yani.
O da size de enerji veriyordur herhalde onların heyecanı.
Tabii. on sekiz yirmi beş yaş arasındakileri gerçekten hani iyi yetişmiş gençler var. Ama böyle yirmi beş otuz beşler onlar yani burada Amerika'da nasıl bilmiyorum da Hollanda'da çok kötü. Onlar şey üç gün çalışıp stres olan insanlar hani şeyde. Bu yeni nesil öyle değil yani.
Peki çok teşekkür, teşekkür ediyorum Atılay Bey. Çok güzel bir sohbet oldu. Umarım izleyenler de keyif almıştır. Aşağıda e, Atılay Bey'in şirketleri hakkında bilgi almak isteyen olursa onları da paylaşacağım. Dinlediğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler Atılay Bey.
Oldu. Teşekkür ederim.
Sağ olun.